Covid on dokuz vakalarının gün geçtikçe gündemimizden düştüğü, artık evimizde hafta sonları kalmak zorunda olmayacağımız günlerin temennisiyle. Bugün tarihler otuz bir Mayıs iki bin yirmiyi gösteriyor. Yani yazın başlangıcı. Yarın yaz başlayacak. Yazın sıcağından gündemimizdeki sıcak konulara geçecek olursak son yirmi dört saatte Libya'da neler yaşanmış haberlerimizde. Bunun yanında iki bin on iki bin on bir yıllarında Arap Baharı'ndan günümüze aslında her şey yolunda giderken nasıl oldu da bugünlere geldik? Bu konuyla ilgili analizimizi birlikte paylaşacağız. Bunun yanı sıra en çok sorulan sorulardan bir tanesi Türkiye Libya'da ne yapıyor veya Türkiye Libya'da başarılı olabilecek mi? Tüm bu konuların işlendiği Malumat kanalına ve Malumat kanalının en yeni videosuna hoş geldiniz. Hazırsanız konularımıza başlayalım. Daha önceki paylaşmış olduğumuz videolarımızda başkent Trablus'un güneyinde ve Trablus Havalimanı bölgesinde çalışmaların yoğunlaştığını aktarmıştık. Son yirmi dört saat içerisinde bölgedeki haritalarda herhangi bir değişim yaşanmadı. Konuyla ilgili olarak analizimiz haberimizde. Hafter güçleriyle Wagner gruplarının Tarhune kentinin güneyinden Binvelid istikametine ve oradan da Libya'nın diğer bölgelerine gittikleri görülmekteydi. Ancak çatışmalar hala Trablus'un güneyinde devam ediyor. Peki bu kadar zaman geçmesine rağmen neden hala Ulusal Mutabakat güçleri güneye doğru alanları kontrol edemedi? Haritaya baktığımızda hala aynı yerlerde olduklarını görüyoruz. Libya çöl ve düz bir alan olduğu için askeri açıdan savunma veya cephe hattına tutunmak için şehirler doğal bir set oluşturmaktadır. Eğer yerleşim yerlerini kaybederseniz düz arazi üzerinde havadan kolay hedef olursunuz. Bundan dolayı Hafter güçlerinin en güçlü olduğu dönemde dahi başkent Trablus'a saldırdığında bir türlü Trablus'u alamamıştı. Aynı şekilde El Vattiye hava üssünün Ulusal Mutabakat güçlerinin ele geçirmesi iki haftadan daha uzun sürmüştü. Daha sonra çok daha büyük bir alanlar Vattiye hava üssü düştükten sonra Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin eline geçmişti. Trablus şehrinin güneyi ve Trablus Havalimanı ele geçirildiği takdirde Tarhune kentine kadar olan bölge birden el değiştirecektir. Hafter bazı güçlerini güneye çekse de bu bölgede bıraktığı militanlarıyla savaşarak hem ulusal mutabakat güçlerinin birden bölgeye sahip olmasını engellemeye çalışmakta hem de zaman kazanmaya çalışmaktadır. Savaşta unutulmamalıdır ki psikolojik üstünlük çok önemlidir.
Rusya'nın Hafter'e bağlı Merkez Bankası için bastırmış olduğu bir nokta bir milyar dolar değerindeki Libya dinarı Malta'da kargo ile gönderilirken ele geçirildi. Dün Hafter'e bağlı Merkez Bankası için basılan bir nokta bir milyar dolar değerindeki Libya dinarı kargo ile gönderilirken Malta'da ele geçirilmişti. Rusya'nın konuyla ilgili yapmış olduğu açıklamada bunun Libya'yı desteklemek için yapıldığı açıklandı. Amerika Birleşik Devletleri'nin açıklamasında ise Birleşmiş Milletler ve uluslararası ortaklar ile çalışarak Libya'nın egemenliğini ve istikrarını zayıflatan bu tür yasa dışı faaliyetleri caydırma konusunda kararlıyız. Bu son olay Rusya'nın Libya'daki kötü niyetli ve istikrarsızlaştırıcı eylemlerini sona erdirme gerekliliğine bir kez daha vurgu yapıyor ifadelerini kullandı. Rusya'nın göndermiş olduğu Libya dinarları ilk kez bu ülkeye gönderilmiyor. Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni zayıflatmak için Libya'da Hafter kontrolünde paralel bir merkez bankası kurulmuştu. iki bin on altı iki bin on sekiz yılları arasında basılan sahte Libya dinarı yüzünden Libya'da paranın değeri düşmüş, iki farklı Libya dinarı kullanılmaya başlanmıştı. Bu Hafter'in ileride Trablus'u ele geçiremez ise başkenti Bingazi olan parçalanmış bir Libya hedefi olduğu ve Libya devlet kurumlarını zayıflatmayı amaçlayan hedefler güttüğünü göstermektedir. Bildiğiniz gibi Libya petrolü ve gazı çıkarılan yerlerin büyük bir kısmını Hafter kontrol etmektedir. Legal olarak ihraç edilen petrol ve gazın parası ise Trablus merkezli hükümete yatmaktadır. Bu para ise U M H ve Hafter güçlerinin kontrolünde olan tüm Libya'daki bölgelerdeki devlet memurlarının maaşlarının ödenmesinde kullanılmaktadır. Çok ilginç bir durum gerçekten, değil mi? Hem birbiriyle savaşan iki grup hem de aralarında böyle bir parasal ilişki. Ekonomi böyle bir şey. Ortada bir savaş olsa da bir şekilde işlemeye devam ediyor. Arap Baharı'nın Tunus'ta başlamasından Kaddafi'nin Libya'da devrilmesine, oradan da Hüsnü Mübarek'in Mısır'da iktidardan gitmesine, Beşar Esad yönetimindeki Suriye'deki yaşanan iç savaşta. Arap Baharı'ndan günümüze neler yaşanmış ve günümüzde bunun etkileri neler? Gelin haberlerimizde izleyelim. Arap Baharı öncelikle Tunus'ta üniversite mezunu bir gencin pazar tezgahına polisin el koymasıyla gencin kendini yakmasıyla başladı. Adı Muhammed Buazizi. otuz yıl süren Zeynel Abidin El Ali'nin Tunus'u terk etmesiyle olaylar bu ülkede durulurken bu sefer Libya karıştı. Kaddafi'nin protestoculara karşı sert tutumu alınan B M kararının hemen ardından Fransa'nın ardından NATO'nun müdahalesiyle Kaddafi öldürülerek Libya'da değişim sağlandı.
Libya'nın ardından Mısır hareketlendi. Hüsnü Mübarek'in devrilmesi, Müslüman Kardeşler üyesi Mursi'nin iktidara gelmesi Türkiye için yüz değil iki yüz yılda gelebilecek derecede tarihi bir fırsatın kapısını aralamıştı. Hatırlayın, o zamanlar Recep Tayyip Erdoğan'ın Mısır ve Libya meydanlarında karşılanma törenlerini. Suriye'de ise muhalifler neredeyse Şam'ı ele geçirmek üzereydiler. Ancak her şey bizim lehimize gelişirken her şey bugün yaşadığımız hale nasıl geldi? Öncelikle daha değişimin yaşanmadığı Arap yönetimler açısından olaya bakmak lazım ki bugün karşımızda onların neden olduğunu kavrayalım. Bahreyn'de aslında Şii ağırlıklı olan halk varken orayı Sünni bir yönetim tarafından yönetilmekteydi. Mısır, Libya, Suriye derken Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nin mevcut yönetimleri bu değişimden çok korktular. Petrol parasını istedikleri gibi kullanan ve şaşalı bir hayat süren bu yönetimler ellerindeki gücün gitmesinden korktular. Türkiye'nin Libya'da ne işi var veya Türkiye Libya'da başarılı olabilecek mi? Bu konuyla ilgili olan çok merak ettiğimiz sorular söz konusu. Konuyla ilgili analizlerimiz haberlerimizde. Bizi P K K ile Güneydoğu'dan, Doğu Akdeniz üzerinde ise Sevilla haritası ile boğmak istiyorlardı. Askeri teknolojide gelişmemiz, askeri olarak profesyonelleşmemiz P K K'nın etki üretme kapasitesini düşürdü. Libya ile yapmış olduğumuz deniz yetki anlaşması ile bizi Antalya Körfezi'ne hapsetme hayallerine gem vurduk. Hafter'in kazanması demek, Türkiye'nin ilişki kurabileceği bölgede ülke kalmaması demek. Libya bizim ilk yurt dışı müteahhitlik hizmeti verdiğimiz ülkelerden. Bugün uluslararası müteahhitlik şirketlerimiz varsa bu Libya sayesinde. Libya'da başarılı olabilir miyiz? Şu an sadece tehlikeyi uzaklaştırıyoruz. Ama başarılı olmak için henüz erken. Haritada ciddi değişimler henüz yaşanmadı. Ancak Fizan bölgesindeki fil petrol sahasının kontrol altına alınabilirse hem Ulusal Mutabakat Hükümeti hem de Türkiye ekonomik anlamda rahatlayacaktır. Hafter Trablus'u ele geçiremez ve buna dair ümitleri kalmadığı takdirde Libya'yı bölmeyi deneyebilir. Bu bizim için büyük bir tehlike. Çünkü bizim deniz yetki anlaşmamız Libya'nın Derne bölgesinde çakıştığı için yapıldı. Libya bölünürse Derne Hafter'in kontrolünde kalacak ve bizim Doğu Akdeniz'de ele geçirdiğimiz siyasi ve üstünlük kaybolacak. İnşallah bu iş Hafter'in aradan çekilmesi Libya Meclisi ile Ulusal Mutabakat Hükümeti'nin siyasi bir anlaşması ile sonuçlanır. Bunları bekleyip göreceğiz. Libya'daki son gelişmelerin değerlendirmiş olduğu haber videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Malumat kanalını takip edebilir, videolarımızı izleyerek bizlere desteklerinizi sunabilirsiniz. İyi günler dileriz.